Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Slendrina Asylum oynuyoruz. En son arkadaşlar bunu Minecraft videosunu çekmiştim. Uzun zaman önce, 2 yıl önce oldu galiba. Ben bu oyunun olduğunu bile bilmiyordum. Ama yorumlar kısmına yazmışsınız, bunu da oynar mısın diye. Oynayacağım bunu da sizin için. Ve yine yorumlar kısmına önerinizi bekliyor olacağım. Hazırsanız başlamadan önce aşağıdan hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yanından ve açıklama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Açıklama kısmından Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Yine açıklama kısmından da nonolive canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Minecraft'tan hatırladığım kadarıyla burada yalnız değiliz. Slendrina olduğunu biliyoruz, o kesin. Kesin bilgi bu. Bir de Granny'miz var. İlk kağıdı buldum. Bir tane anahtar verseydin yanında çok güzel olurdu. Bir tane anahtar ver. Anahtar. Anahtar. Sağa sola bakmamız gerek. Başka şu çekmece var, boş. Boom. Harbiden lan geldi. Üstüme yürüyor zannettim. Kilitli. İki kilitli kapımız var. 3 etti. Bom. Ha, can iksiri buldum. Güzel. Aklımıza bulunsun burası o zaman. O ne lan? Anahtar. Bir kağıt. Boş bir çekmece. Boş bir oda daha. Ananı avradını. Granny geliyor. Koş oğlum koş. Şu el kapımızı açalım. Bir de garip garip ses geliyor lan sanki. Ağlama sesi. Ne ağlıyor lan burada? Are you okay? Oh no.
Arkamızdan geliyor mu hala? Boş burası da. Geliyor lan. Onun çıkmasını bekliyorum. Anahtarımız yok değil mi? Boşuna dolanmayalım o zaman. Ne oluyor lan? 3 etti kağıt. Koş oğlum koş. Anahtar buldum. Aa, burada da kağıt yok. Evet. Aha, bir anahtar kullandık. Tüh ulan. Boşuna kullanmayak abi. Kullanmadık lan, iyi. Şanslıyız. Kızım yapma bana böyle şaka. Bize lazım iksir. Birazdan vereceğiz yoksa canımızı. İksir var bana da. Burada da yok. İki anahtar etti. Yalvarırım bana iksir verin.
Anahtarın biri boşuna gitti. Oh no. Kapılar yüzüme kapanıyor. Aynı hayat gibi. Gördüm seni Pikachu. Şimdi lazım oldu. 4 tane daha bulmam gerek. 4 tane daha buldum muydu tamam. İnşallah. Koş oğlum koş. Bir şey diyeceğim. Biz niye böyle manyak manyak yerlere gidiyoruz ya? Ses burada güçlendi bak. İksir var, unutmayalım. Bir şey yok. Bir de dolabın içinden çıkıyormuş. Onun. Şaka yapalım dedik. Boş yok demişler. Doğruymuş. İçinde sadece slendrina var. Canımın ağzına sıçtı. Ben şu iksiri alıp geleyim hele. Orada bir şey gördüm, ona bakmam lazım. Bakıyorum. Aa ne lan? Slendrina'nın bebeği. Baksana aynı annesine benziyor. Dokunuyorum. Bir şey olmuyor. Ailenin en yeni üyesi. Bunu şeyden, vampirden mi peydahladın? Ne yaptın? Kağıt için teşekkürler ama.
Ananı avradını. Teyze beni bir sal hele. Teyze sal beni. Döndüm dolaşım aynı yere geldim. Altı etti. Za. Fake attım. İki tane lazım. İki tane kağıt lazım. Elim ayağım titremeye başladı. Yatağın üstünde mi çıktı lan o? Ben burada değilim. Aa, saçmalık ama bu da. Son kapılar var. Bir tane kaldı. Ondan sonra let's go. Bekliyorum. Umarım gitmiştir. Son kağıdın bana burada olduğunu söyle bari. Yalvarıyorum. Ama işe yaramadı yalvarma. Lan. Lan aşık mısın? Niye o kadar baktın?
Kaçalım. Run. Ananı. O neydi lan? O neydi ya? Sen bana kilitli kapı mısın? Açıksın sen. Ona kesin bakmışımdır. Ben gidiyorum. Hadi hepinize kolay gelsin. Ben gidiyorum, geri gelmem. Ne? Iy, sese bak. Arkadaşlar bunu çevirirseniz yorumlar kısmını bekliyorum yazarsınız. Aha, bir şey göstereyim. Aha, tablolar düştü. Tablolar düştü. Gene bir soru bıraktı bize. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve açıklama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Açıklama kısmından Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Yine açıklama kısmından da nonolive canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyor olacağım. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.